Aa, merhaba Vir. Gelsene.
Amca, gitmeden önce seninle görüşmeliyim diye düşündüm. Senin iki kızın da seni öve öve bitiremiyorlar. Gitmediyse eğer bugün bir de ben geleyim dedim.
Beni fazla övmene gerek yok. Övülmelik bir şey yapmadım ben.
Hayır, gerçekten. Eğer sen zamanında gelmeyip bütün işleri halletmeseydin ne yapardım diyordum.
Bu bugün olanlar için oldu. Benim Tanrı'nın erdemine olan inancım tamdır. Gel bütün bunları konuşalım şimdi. Söyle bakalım ileriye dönük planları nedir?
Şu ana kadar nereden başlayacağıma açıkçası karar veremiyordum.
Bak oğlum, ben kızımın seninle birlikte olmasına karar verdim. Şimdi ise senin sorumluluğun benim kızımın mutluluğudur. Bu mutluluğu sadece sen verebilirsin. Sana söylemek istediğim bir şey var.
Tabii ki söyle.
Bazı kararlar çabuk verilmemelidir. Ama kararı vermek için fazla vakit de harcanmaz. Bak şimdi. Kararlarını sadece bana gelip söylemen bence yeterli değil. Alacağın kararlarını ailenle de paylaşmak zorundasın Vir.
Ben bugün sadece büyük babamla konuştum.
Şunu unutma. Sevgili Ichcha benim kızım sayılır. Ve şunu biliyorum ki senin ailen ve benim ailem konum itibariyle yüksek ve saygın sınıftan insanları arasına alıyor. Aile ne kadar büyükse kabul etmeleri de o kadar zor.
Evet, söylediğin şey kesinlikle doğru. Benim büyük babam kendince fikirlere sahip oldukça katı kalpli bir adam. Dedemi ikna etmek oldukça zor ancak benim aşkıma ve dedeme olan inancım tam. O senin gibi. Ancak benim aşkıma inanmaya başladığında tam olarak kabul edebilecek bunları.
Ichcha sınavını geçti Vir. Şimdi sıra sende.
İzninizle lütfen.
Çok yaşa. Dualarım hep ikiniz için olacak.
Söyle bakalım. Ne konuştunuz ikiniz? Annenden hiçbir şeyi saklayamazsın biliyorsun. Ne söylediyse aynen bana da söyle. Veer benim Ichcha'm hakkında ne söyledi bakalım. Arıyor baksana. Aç bakalım telefonu. <laughs> Bak. Kapandı. Sanırım telefonu annenin açacağını anladı Ichcha. O yüzden kapattı. Hı? <laughs> Ichcha, Veer ailesine senin hakkında bir şey söylemiş mi kızım?
Bilmiyorum. Hala onunla konuşmuyorum.
Bak Ichcha, küslük nereye kadar sürecek? Tamam, şimdi Veer'le konuşmuyorsun. Ama barışmalısın kızım. O senin kaderinde var.
Bilemiyorum anne. Umarım her şey yolunda gider. Umarım.
Ichcha, kaderinde ne varsa hepsini yaşa kızım. İnsanlar ne kadar yanlış olduğunu söylese de. Ancak Yüce Tanrı sana kötü şeyler göstermeyecektir. Sen nasıl okulda öğrencilerine sınav yapıyorsan, senin sınavını da Tanrı yaptı ve sen geçtin kızım. Sen bu sınavdan başarıyla geçtin Ichcha. Öyle değil mi? Artık kaderinden kaçma. Kaderini yaşa kızım. Şimdi ise Veer'in sınavı var. Onun da geçmesine yardım et Tanrım. Bir anne başka ne ister ki?
कौन कहता है बदल नहीं सकती तकदीरें, करम बदल देता है हाथों की लकीरें।
Seni seviyorum Ichcha. Seni seviyorum Ichcha. Seni seviyorum Ichcha. Seni seviyorum. Bugün ya ben seninle konuşacağım ya da sen benimle konuşacaksın. Benimle evlenir misin Ichcha?
अपना अपना हिस्सा है, अपना अपना किस्सा है, जो पल बीत जाता है बन जाता है दर्पण।
Sen buradasın.
अपनी निशानी छोड़ जाता है वो अपनी उतरन, अपनी निशानी छोड़ जाता है वो अपनी uttaran. La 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 la.
Bu bir rüya mı Vir? Seni çok özledim. Vir.
Şunu unutma Vir. Ichcha benim kızım sayılır. Ancak şunu biliyorum, senin ailen ve benim ailem yüksek ve saygın sınıftan insanları arasına alır. Aile ne kadar büyükse kabul etmeleri de o kadar zor olur. Ichcha sınavını geçti Vir. Şimdi sıra sende.
Yeni nesil ne kadar değişirse değişsin, gelenekler asla değişmez. Gelinimin yeri bu ev. O yalnızca senin karın değil, bütün köyün namını ve bizim ailemizin geleneklerini temsil edecek. Artık o kızla evlenebilirsin oğlum. O ailemize gelin olarak gelebilir.
Dede, senin için her şey gelenek ve adetler. Hayatım bunlardan ibaret. Ancak benim hayatım Ichcha'dan ibaret.
Beni dinle kasap. Yarım kalan bütün işleri bitirin. Hadi ne duruyorsunuz? Kalkın ve çiftliğe gidin. İşler ne durumda kontrol edin. Sizinkiler ne zaman gelecek acaba?
Efendim, siz köyde dolaşmaya çıktığınızda onlar da peşinizden geldiler.
Umet, benim gelinim nerede?
İşte gelininiz geliyor.
Ömrünüz uzun olsun.
Berhudar ol.
Nişan tatlıları hazır. Ladunuz.
Umet nerede? Ben gelince o mutfağa mı gitti acaba?
<laughs> Hayır. Ben ona izin verinceye kadar hiçbir yere gidemez.
Herkes tatlılardan yesin, bol bol dağıtın. Herkes yesin.
<laughs> Gözünüz üzerimdeyken ladulara el sürmeye nasıl cesaret ederim? İki lokma yesem kıyamet mi kopar? Saygılarımı sunarım.
Gel Umet, gel. Geç şöyle otur, yanıma otur. Kasap, git bize biraz çay getir.
Hemen getiriyorum efendim.
Bunlar seni ladu bağımlısı yapmış. Bakarken bile için gidiyor, öyle değil mi?
Evet. Sen de tatlıları çok seviyorsun, öyle değil mi? Ah, ben de gençliğimde çok yerdim. Ah. Söyle bakalım, Digvijay'ın nişanı nasıldı ha? Bana kalırsa Veer'inki de aynen öyle güzel olmalı, çok güzel olmalı.
<laughs> Bunu nereden bilebiliriz ki? Almanya'da okulu bitirip geldi. Galiba evlendikten sonra tekrar yurt dışına gidecekmiş.
Benim canım Veer'im güzelce okuluna gidip, okulu bitirip köyde kalmaya karar verdi. Buna çok sevindim. En azından bir torunum burada kalacak ve benim namıma devam edecek.
Doğrusu hepimiz Veer'i çok özledik.
Modi nasıl peki?
O çok güzel bir kız. Çok büyük bir aileden geliyor. Onun üzerine çok büyük arazileri var. Kız tam bir hanımefendi. Onun için çalışan herkes çok iyi ve eğitim görmüş kişiler.
Eğer geleneklerine bağlı değilse, dünya onun olsa ne yazar?
Hayır, hayır. Kız geleneklerimize ve adetlerimize son derece saygılı. Amcam onun için birini aradığını söylüyordu. Ve daha sonra da iki torununun da düğününü aynı günde yaptı. <laughs>
<laughs> İki gelin ve iki düğünün olması çok güzel bir şey. Her şeyden iki tane var. <laughs>
Evet, evet ama çifte düğün hiç kolay değil. Hazırlanması gerçekten zor, öyle değil mi?
Evet, bizim düğün farklı olacak. Herkes bunu konuşacak.
<laughs>
Kafamı çevirmemle tatlıyı ağzına atıvermesi bir oldu. Bu yüzden sağlığı gittikçe bozuluyor. Kendine hiç dikkat etmiyor. Bir gün çok hastalanacaksın.
Ha, işte çay geliyor.
Dur. Beklediğiniz için özür dilerim. Sen nasıl çay yapıyorsun? Kimse sana çay yapmayı öğretmedi mi? Gel ben sana göstereyim. Hadi.
Bu kasap şu garibanı cezalandıracak.
Sen bir şey mi söyledin?
Ben hiçbir şey söylemedim, hayır.
Gelin, eğer sen de tamam diyorsan, Veer bizim istediğimiz aramızda Konuşup anlaştığımız karara uyacaktır. Onunla buluşup iyice bir konuşmalısın. Bugün hoşuma gitmeyen bir işi halletmem gerekiyor. Jogi Thakur'u arayıp onunla konuşmak istiyorum hemen. Bu işi derhal halletmek zorundayım. Sizler de bana yardımcı olmalısınız. Gerçekten de hiç hoşa gitmeyen bir şey bu. Evet, gerçekten çok yoruldum. Bu meseleyi kafama taktım ama çok yoruldum.
Hadi otur ve çayını iç.
Çayı ona şekersiz ver. O şekersiz çay içecek.
Bu nasıl çay böyle? Söylesene.
İç onu.
Şekersiz mi içeyim?
Veer bu saate kadar gelmedi. Arayıp nerede olduğunu bir öğren. Merak ediyorum.
Kendime ve Ichcha'ya her mutluluğu yaşatıp her sözü tutacağıma dair söz verdim. Ichcha'yı bu evin gelini yapacağım. Kimse bizim mutluluğumuzu engelleyemeyecek.
Bugüne kadar bir sürü insan tanıdım. Ama artık hayalimdeki gelini bulma vaktim geldi. Bütün Bundelkhand Veer'in düğününe davetli olacak. Herkes eğlensin istiyorum.
Anne?
Veer! Çok yaşa oğlum. Biz tam senin hakkında konuşuyorduk. Çok iyi görünüyorsun. Hadi gel.
Baba?
Yo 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 yo. Şu dünyada senden yakışıklısı var mı?
Nasılsın babacığım?
İyiyim.
Şekerin nasıl? Sana en güzelinden şekersiz tatlı getirdim.
Ciddi misin?
Bugün ne oldu canım? Günün nasıl geçti ha? Keyfin yerinde gibi. Tatlı mı yedin yoksa ha? Tatlı yedin sen. <laughs>
İyi haberlerin mi var yoksa?
Evet. Şeker hastalığı için bir ilaç buldum. Bundan sonra babam ne kadar tatlı yemek isterse o kadar yiyebilir.
Ağzından bal damlıyor oğlum.
Şaka mı yapıyorsun sen?
Bana doğruyu söyle yoksa yüzüne bir tane çakarım.
Anne, bu nişan nasıl olacak?
Nişan hakkında daha sonra konuşuruz. Evlilik hakkında bir karar verdin mi onu söylesen.
Ben kararımı verdim.
Demek karar verdin.
Bugün geldiğinde bizlere iyi haberler vereceğini biliyordum. Herkes senin evliliğin hakkında sorular soruyor. Ben de onlara önce kızlara bakacağımı, sonra bir seçim yapacağımı söylüyordum. Evet, şimdi söyle bakalım. Jogi Thakur'un kızı Tapasya hakkında ne düşünüyorsun? Babası tanınmış biri ve herkes ona saygı gösteriyor.
Anne, baba, size şunu söylemek istiyorum. Ben evlenmeye karar verdim. Ama Tapasya ile değil.
Tapasya değilse kiminle evleneceksin? Oğlum? Söylesene oğlum, kiminle?
Anne, evlenmek istediğim kızın adı Ichcha.
Ichcha mı? Kimmiş bu Ichcha?
Dede, bugün seninle konuşmak istediğim konu şuydu. Ben Tapasya'yı seviyorum. Ancak sadece arkadaş olarak, bir eş olarak değil. Son birkaç gündür karar vermekte çok zorlanıyordum. Sonra kalbime şunu sordum. Ben Tapasya'yla mı yoksa Ichcha'yla mı evlenmeliyim? Kalbim bana Ichcha'yla evlenmemi söyledi.
Kararımı bu yönde verdim.
Küçük kızı demek.
Ichcha, Bay Thakur'un küçük kızı sayılır.
Küçük kızı mı? Jogi Thakur'un iki kızı mı varmış yani?
Oğlum hiçbir şey anlamıyorum.
Bizim neden haberimiz yok bu kızdan? Sarmacı bana Thakur'un tek kız olduğunu söylemişti oysa.
Ichcha kızı değil. Ancak onu kendi kızı gibi görüyor. Tapasya da onu kendi kardeşi olarak görüyor. Bay Thakur onunla kendi kızı gibi ilgileniyor.
Bay Thakur'la akrabalar mı yani?
İkisi de kızı anne, hiçbir farkları yok.
Bak oğlum, şifreli konuşmayı bırak artık. Bize açık açık söyle, kim bu kız söyle. Bay Thakur'la olan ilişkisi ne?
Dede, Ichcha Damini'nin kızı. O çocukluğundan beri o evde kalıyor.
Bak gördün mü? Yine şifreli konuşmaya başladın.
Oğlum, söylesene akrabalar mı yani?
Akraba olduklarını sanmıyorum. Ichcha'nın annesi uzun zamandır onların evinde çalışıyor. Şimdi ise o evin bir üyesi oldu. Bay Thakur kendisi söyledi. Onları ayırmam, ikisini de kızım gibi severim dedi bana. İkisine de eşit davranıyor. Onları birbirinden ayırmıyor. Tapasya ve benim yıldızımız hiç barışmadı anne. Biz birlikte mutlu olamayız. Onunla mutlu olacağımı hiç zannetmiyorum. Ve şunu da söyleyeyim.
Ne güzel haberler getirmişsin. Bir hizmetçinin kızıyla evleniyormuşsun.
O bir hizmetçinin kızı değil.
Bir! Şimdi beni çok iyi dinlemelisin. Ben torunumu bir hizmetçinin kızıyla evlendirerek şerefime leke sürmek istemiyorum. Bilmem anlatabildim mi?
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।